Herkese merhaba, ben Merlin. Bugün Merlin Mutfakta Nasıl videolarında kek kalıbına, yuvarlak bir kek kalıbına, bu ne?
Fırın kağıdı fırın.
Fırın kağıdı mı?
Biz onu Aydın diyoruz. Bize ne deniyor bilmiyorum.
Yağlı kağıt, yağlı değil ama. Şimdi kek kalıbının tersini çeviriyorum. Bir yağlı kağıdı ikiye, sonra dörde ve sonra da şöyle çaprazlama katlıyorum. Üçgen diyelim. Bunu dairenin merkezine koyup tam olarak geldiği yeri işaretliyorum kenarına. Bir kalemle de yapabilirsiniz. Ben böyle elle yapacağım. Ondan sonra tam buradan makasla kesiyorum. Bir de içinden kontrol edelim. <laughs> Bir de içinden. Bir de içinden kontrol, hiçbir şey olmamış gibi çaktım. Bir de içinden kontrol edeyim de neme lazım sonra yine. Yanlış keserim falan. Evet. İşaretlediğimiz yerden şöyle kesiyoruz. Hafif bir daire şeklinde. Ölçtüm, biçtim, kestim, katladım arkadaşlar. Açıyorum. İşte böyle. Ay çok güzel olmuş ha.
Onun kağıdı katlamış suratı var ya.
Açıyorum. Bakın tam yuvarlak oldu ve içine koyuyorum. <laughs> Biraz büyük geldi. Eğer biraz büyük gelirse bir kez daha kontrol ediyoruz. Evet, İç daire daha iyi fikir. Hafif böyle dairesel şekilde kesiyorum. Açıyorum. Ve koyuyorum. Tadam. İşte bu kadar kolay.